Merhabalar. Güzel güneşli bir Akbük gününden herkese sevgiler, selamlar. Ben Onur Yucelis. Bugün size denize bir buçuk kilometre mesafede üç yüz metrekare arsa içerisinde üç artı bir ebeveyn banyolu, gerçekten kaliteli ve güzel bir işçilikle yapılmış bir villanın sunumuna geldik. Evimiz hemen burası, arsamız üç yüz metrekare. Çok güzel bir ev. Denize de dediğim gibi bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Hemen yakın kısımlarımızda da kurumsal marketlerimiz mevcut. Çehrede zaten size birçok biz tanıtım yaptık. Güzel bir lokasyonda, iyi bir bölgede hem deniz manzarası hem böyle gördüğünüz gibi doğa manzarasına hakim olacaksınız. Fiyatımız on beş milyondan pazarlıklı. Önümüzde mesela arsa parsellerimiz de mevcut ama sol kısmımızda yeşil alan terkimiz var. Yani yarın bir gün buraya inşaatlar da gelecek ama durduğumuz yerden bile deniz manzarasına hakim olabileceksiniz. yedi üç ebatlarında burada güzel bir havuzumuz. Hemen havuzumun kenar, kenarında güzel burada bir peyzaj alanı bırakılmış. Yaya giriş kapımız bu kısımda. Otopark giriş kısmımız da hemen o kısımda. Yerlerimiz altmışa yüz yirmi kaymaz seramikle yapılmış. Binamızın üst cephesi mineral sıva. Aralara böyle gördüğünüz gibi petrol yeşili e, renkler bırakılmış. Orta kısımda böyle binamızın yarı belene kadar süpürgelik kısmında da seramik detayları kullanılmış. Böyle gördüğünüz gibi şu kısımda da e, akşamları havuza veya işte gündüzleri serinlemek için havuza gireceğiniz zaman küçük böyle bir keyif alanı. Havuz motoru hemen bu kısımda, araç girişimiz de gördüğünüz gibi bu kısımda yapılmış. Binamızın dış cephe duvarları kalıp halinde, üst kısımları da böyle gördüğünüz gibi C N C lazer kesim korkuluklarla yapılmış ve her babamızda da elektrik ünitemiz mevcut. Limon ağaçlarımız var, palmiye ağaçlarımız var. Şurada bir bahçe kullanım alanımız, bir de hemen yan tarafımızda küçük bir bahçe kullanım alanımız da mevcut. Dediğimiz gibi fiyatımız on beş milyon, güzel bir ev. Yürüyüş yollarımızda yatay ebatlı altmışa yüz yirmi seramikle döşenmiş. Dediğim gibi bunlar da hepsi kaymaz seramik. Bölgede birçok villa yapılaşması devam etmekte. Villalar bölgesindeyiz. Akbük'ün merkezinden biraz uzağız ama Akbük küçük bir yer olduğu için her taraf merkez gibi oluyor. Yani bir başından bir başı üç kilometre mesafede. Bu kısımda da gördüğünüz gibi su giderlerimize kadar su ve detayları yapmışlar. Üst kısım dediğim gibi mineral sıva. Kamera sistemimiz mevcut. Yerden ısıtmalı otomatik sulama sistemimiz de var. Genel giriş kısmımız hemen bu kısımda mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi çepeçevre her tarafa limon ağaçları dikmişler. Çimlerimizi hemen onlar da ekmiş. Otomatik sulama sistemi olmasından dolayı da hani şu mevsimde bile yemyeşil. Şu kısımda bir ufak depo alanımız mevcut. Isı pompası gelecek alanımız burası. Merkezi klima sistemimiz mevcut. Buraya bir ünite gelecek. Dış cephemizin de burada bina aydınlatmaları yapalı. Yani önümüzde şu an herhangi bir inşaat yok. Ama hani şu tabandan bile güzel bir deniz manzarasına hakimiz. Ara yoldayız. Ana cadde değiliz. Ana cadde bağlantısına da yakın bir konumdayız. Aşağısı beş yüz metre semt pazarımız mevcut. Salıdan salıya kurulan. Sağ tarafa da indiğiniz zaman hemen iki adımla ee, Kurumsal marketlerde mevcut dedik. Sol taraf yeşil alan, etraf villa yapılaşmaların olduğu bir bölgedeyiz. Evin içerisine geçişimizi yapalım. Bunlar da arsa parselleri, yarın bir gün buralarda villalarımız gelecek. Onların ise nasip olursa takdimini yapacağız. Genel giriş kısmımız burası. Güzel bir sundurma alanımız var. Kaliteli bir çelik kapı kullanmışlar. İleride isterseniz şu kısmı da kapatabilirsiniz. İçeri girdiğimiz zaman şöyle gösterelim size. Geniş açık salon mutfak alanı bizi karşılıyor. Şu kısımda bir lavabo alanımız mevcut. Birazdan onu da göstereceğim. Alan gayet ferah. Her kısmımızda, her cephemizde sürgülü cam detaylarımız mevcut. L E D havuzlarımızı yapmışlar. Tavan apliklerimizi yapmışlar. Hatta onların arasına da aynı şekilde binamızın dış cephesinde olduğu gibi petrol yeşili renklerle boyaması yapılmış. Kapı doğralarımız lake, seçilen renk tonları da gerçekten mükemmel. Tezgahımız L şeklinde çimstone, ev yemi siyah renkte kullanılmış. Ankastre sistemimizin geleceği alan bu kısımda elektrikli ocak, hemen alta fırın, davlumbazımızın geleceği alan burası, buzdolabı yeri de burası. Mutfak salondan biraz ayrı kısımda olmuş. O da güzel bir görüntü olmuş. Bu kısım dediğim gibi hemen veranda alanımıza çıkıyor. Hani e, kapatmaya gerek yok zaten. Yeterli büyüklükte üst tarafta balkon alanı olduğu için burayı da hani gölgelik olarak kullanabiliriz ama şöyle izah edeyim. Çok kapatmak istiyorsak havuza kadar yanaşmış olacağız. O da hoş bir görüntü olmayacak. Otopark kısmında onun üstünü kapatabilirsiniz. Şehir dışından veya şehir içerisinden geliyorsanız aracınızı burada bırakıp ikamet edecekseniz şayet oraya da üstünü isterseniz kapatabilirsiniz. P V C'lerimiz burada hepsi alüminyum doğrama, elektrikli pancurlarımız artı sinekliklerimiz de mevcut dedik. Süpürgeliklerimize kadar mutfak rengiyle aynı yapmışlar. Seramikler zaten beyaz, güzel olmuş. Herhangi bir eksiğimiz bulunmamakta. Fiyatımız on beş milyondan da pazarlıklı. Bu kısımda alt katımızda bir tane sen göster abicim istersen. Hem bir duş alanı hem bir banyo tuvalet kullanım alanımızda mevcut. Sol tarafta Hilton banyo lavabo takımı. Renk tonları gerçekten güzel seçmişler. Hani bazen kızabileceksiniz. Tuvalet e, salona açılıyor, bu hoş bir görüntü olmuyor derseniz şayet başka bir misafirimiz başka bir villada şu kısmı isterseniz şöyle bir separatörle örüp şöyle bir ufak bir giriş alanı yaptığınız zaman şu görüntüde kapatmış olacaksınız. Ama hani mimar imar böyle olduğu için merdiven altına mecbur bu bu şekilde kullanıyor. Ama tabii burayı daha sonra kullanmak istemezseniz iptal de edebilirsiniz. Priz kullanım alanlarımız gerçekten çok fazla. Küçük ev aletleri olsun, başka araç gereçler kullanmak istiyorsanız şayet onlar için de gerekli priz alanlarımız da mevcut. Klimamızın geleceği alan burası. T V ünitesini hemen buraya düşünmüşler. İçeri rahat bir şekilde, istediğiniz bir şekilde salon takımını dizayn edebilirsiniz. Gerçekten güzel, kullanışlı bir ev. Arsası üç yüz metrekare. Bölgede istenilen arsa fiyatları şu an beş buçuk altı milyon bandında ki yani bu evi de inşa etmeye kalksak maliyetli. Akbük'te görmediğiniz, şöyle gösterelim. Merdiven basamaklarına bakar mısınız? Kocaman, tabiri caizse diyelim bir oda büyüklüğünde yukarı doğru devam edelim. Ha, bu arada hem üst katta hem alt katta Audio marka görüntülü diyafon sistemimiz mevcut.
Kamera ve e, diğer tesisatlarımızın, alarm tesisatlarımız da bu kısma takılı. Korkuluğumuzu burada tamperli cam olarak yapmışlar. Basamak mermerlerimiz de gerçekten renk tonu güzel. Galerili boşluğumuz gayet iyi. Şu kısımda iki tane evimizin ışık alabilmesinin sabit camı, sarkaçta bir tane avizemiz burada mevcut. Üst kata çıktığımız zaman komple evimiz alttan ısıtmalı. Genel giriş odasından direkt başlayalım. Burada genişçene bir duşakabinimiz mevcut. Böyle bulut renginde seramikleri seçmişler. Hava alabilmesi için bir buzlu cam, vazistar sistemli camımız mevcut. Şu kısma hem termosifon, gel istersen. Arada biraz sıkışacağız ama yapacak bir şey yok. Şu kısma isterseniz termosifonla e, çamaşır makinesini koyabileceğimiz alan burası. Gömme rezervuar, Vitra marka. Üst tarafı araç gereçlerinizi koyabileceğiniz küçük bir niş alanda yapmışlar. Renk tonları gerçekten çok güzel. Dış cephe, iç cephe olsun. Ev çiçek gibi ferah ferah aydınlık olmuş. Odalarda bizim size diğer tanıttığımız üç yüz metrekaredeki arsalara nazaran gerçekten kocaman. Bu odamızı gördüğünüz gibi deniz manzaralı gayet büyük bir oda. T V ünitesi hemen yeri burası. Tavan yüksekliğimiz gayet iyi. Yatak başınızı buraya koyabilirsiniz. Bu kısma da böyle gördüğünüz gibi de dolap alanı olarak da kullanabilirsiniz. Klima tesisatımız buraya gelecek. Yerler altmışa yüz yirmi seramiklerle alt kısımda olduğu gibi üst kısımlarda da aynı renk seramik tonlarını kullanmışlar. Kapılarda gerçekten kaliteli malzeme. Renkler de mükemmel. Bu katta bulunan ikinci yatak odamız yan cepheye bakıyor bu da. Hani odalara çok rahat bir şekilde hem iki kişilik yatak, şifonyer, komodin, ekstra bir tane de berjer de koyabilirsiniz. Yani odalar gerçekten büyük. Şöyle gördüğünüz gibi tavan ledlerimiz yapılmış. Klimanın geleceği alan bu kısımda. Televizyon için burada yer düşünmemişler. Daha sonra düşünebiliriz. Havuzumuzun zaten motoru, evin genel detay temizliği yapılıp, havuzun temizliği yapılıp size zaten öyle takdim edilecek. Şu kısımda bir Fransız balkonumuz var. Korkulukla tamperli cam olarak yapılmış. Yan tarafımızda bir tane arsa parselimiz de mevcut. Yarın bir günde oraya da bir inşaat gelecek. Bu katta bulunan son yatak odamıza girelim. Ebeveyn banyo tuvaleti ve artı şöyle kiriş de koymamışlar. Bunlar yurt dışından gelen misafirler gerçekten seviyor. Giriyor. Yani yurt dışında böyle oluyor diyor. Neden buraya kapı kirişi koyuyorsunuz? Bak burada koymamışlar. <laughs> Gördüğünüz gibi son yatak odamız. Bu odamızda deniz manzaralı. Önümüzde Fransız balkondan bir tık daha büyük bir balkon alanımız mevcut. Hani oturamayız ama hani şöyle rahat bir hava alabiliriz bu şekilde. Alabiliriz değil mi? Göstersen de istersen. Manzaramız güzel. Merkezi lokasyonda ev üç artı bir. Güzel bir ev. Bu kısımda bir ebeveyn banyo tuvalet alanımız da mevcut. Şu içeri girdiğimiz zaman duş kısmımızda tek kanatlı bir cam detayımız mevcut. Hilton banyo lavabo takımımız, gömme rezervuar, gene nişimiz burada. Kapının arkasına havlu pan koymak için yer yok. Kafa gitti çünkü ev komple dediğim gibi yerden ısıtmalı. T V ünitemiz burada. Şurada yıldız şeklinde bir e, avize, tam, avize yapmışlar. Tavan avizesi, hatta bir de araba markasının amblemi var orada dedik. İki kişilik yatak hemen bu kısma koyabilirsiniz. Dolap alanı buraya girebilir. Televizyon ünitemiz direkt karşımızda. İki tane komodin rahat bir şekilde girecek.
Ev gerçekten çok güzel. üç artı bir üç yüz metrekare içerisinde evrak eksiği bulunmamakta. Mantıklı bir takası da mal sahibine sunarız. Burada da bir hava alabilmeniz için ufak bir balkon alanımız da mevcut. Yeterli büyüklükte. Yaz kış oturuma müsait. İleride yazında kışında kaldığınız zaman biz size zaten sürekli vurguluyoruz. Balkon alanlarını kapattığınız zaman daha bir kullanışlı hal teşkil etmekte. Önümüzde dediğim gibi arsa parsellerimiz de mevcut. Sol kısmımız yeşil alan terki, şu kısmı ara caddede ol- olmamızdan dolayı şu kısmı ana caddeye bağlantı yolumuz var. Aşağımızda iki yüz üç yüz metre ileride kurumsal marketler, normal semt marketlerimiz de mevcut. Salıdan salıya kurulan semt pazarı artı otogar, sol taraf ve bu bölge komple zaten şu an villa yapılaşmaların olduğu bir yerde. Denize bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Emsal evlere baktığımız zaman bizim size tanıttığımız evlere göre gerçekten güzel bir ev. Dört dörtlük kullanışlı, her bir detayı, her bir güzelliği sizin, sizler için bunu düşünmüşler. Fiyatımıza dedik ki on beş milyondan pazarlıklı. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.